Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün yine 7. sınıf öğrencilerimizle yeni bir sınav videosuyla birlikteyiz. Geçen hafta zaten bir sınav videosu yapmıştık. Bütün konuları en baştan başlayarak tekrar etmiştik. Onu izlemeyenler hemen aşağı açıklama kısmına iniyor. Oraya link ekleyeceğim. Ayrıca takıldığınız konuları belirlediniz. Sene başından beri Spoiler yayınlarının yeni nesil matematik defterinden yaptığımız bir çalışma vardı sevgili gençler. Konu anlatım çalışmaları. Onların da linkleri aşağıda. Takıldığınız konuyu belirliyorsunuz. Gidip oradan videoyu bulup izliyorsunuz. Şimdi öncelikle yeni videoları da kaçırmamak için aşağıdaki bildirim butonuna basıyorsunuz. Kanala destek olmak için beğeni butonuna basıyorsunuz. Anlaştık. Her zamanki gibi önce mutluluk sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Sorular çok zorlanmayacağınız sorular sevgili gençler. Soruları şu şekilde çözeceğiz. Her sorudan önce durdurun çözün falan muhabbetine girmeyeceğim. Siz her sorudan önce biraz bekleyeceğim bak. Durduracaksınız. Cevabınızı bulacaksınız. Sonra benden kontrol edeceksiniz. Şurada yer alan puanı hanenize yazacaksınız. Anlaştık. Tabii video sonunda benimle de paylaşmayı unutmuyorsunuz. Evet, ilk sorumuz için buyurun çözmeye çalışın bakalım. İlk sorumuz bir doğru yanlış sorusu sevgili gençler. İlk ile başlayalım. Rasyonel sayılarda çarpma işlemi yaparken birinci sayıyla ikinci sayıyı yer değiştirirse sonuç değiştirir diyor. Mesela 2 bölü 5 ile 3 bölü 4'ü çarpacaksın. Bu sayıların yerlerini değiştirip 3 bölü 4 ile 2 bölü 5 yaparsan sonuç değişir mi? Değişmezdi. Bu ifade yanlış. Çünkü değişir demiş. Negatif rasyonel sayılar sıfırdan daha büyüktür. Hayır, sıfır negatiflerden büyüktür. Yanlış. Pozitif rasyonel sayılar negatif rasyonelden daha büyüktür. Evet, pozitifler büyüktür. Rasyonel sayıların payı, pay üst taraftaki sıfır olamaz demiş. Yani 0 bölü 2 yazamazsınız diyor. Oysa bu ifade yanlış. Çünkü 0 bölü 2 yazabiliyoruz. Bunun cevabı sıfırdır. Yazılamayan şey neydi? Payda sıfır olamazdı. Bak, asla payda sıfır olamaz. Çünkü bu tanımsızdır. Şöyle düşünebilirsin aklına gelmesi açısından. 5 tane elma var. 0 kişi paylaşabilir mi? Paylaşamaz. Olmayan insanlara bir şey paylaştıramazsınız. Onun için buna tanımsız diyoruz. Yani paydası sıfır olamaz. Oysa bu payı dediği için bu cümle yanlış. Katsayıları aynı olan terimlere değil, neye? Harfleri, bilinmeyenleri aynı olanlara benzer terim diyorduk. Mesela 2x ile 3x. X de x olduğu için benzer diyorduk. Bu ifade de yanlışmış. Evet, bunları doğru şekilde bulduysan ilk 10 puanı aldın demektir. İkinci soruya geldik sevgili gençler. Burada da cebirsel ifade yazmayla ilgili hemen çözüyoruz.
Hemen başlayalım. Bir sayının yarısının 3 fazlası. Bak bunu yaparken şuradan başlıyorsun. Bir sayının dediği için bu sayımız kaç? X. Bilmediğimiz için x diyebilirsin. Harf A, B, C de diyebilirsin ama x diyelim. Yarısı diyor. Hemen x'in yarısı x bölü 2 demektir. X bölü 2'nin 3 fazlası olduğu için tam ortaya artı koyuyoruz. Yani bu ifadenin 3 fazlası diyoruz. Bir sayının yine x diyorum. Sen başka harfte kullanabilirsin. 4 eksiğinin hemen 4 eksiğinin diyorum. 3'te 1'i. Yani bu ifadenin 3'te 1'i demek 3'e bölmek demek, bölü 3 yapıyorsun. Sakın tutup şu şekilde x eksi 4 bölü 3 falan yapma. Bu ifade yanlış olur. Tamamını 3'e bölüyorsun. Bir sayının 5 fazlasının çeyreği. Hemen yine bir sayının 5 fazlası yapıyorum. Çeyrek ne demektir? 4'e bölmektir. Bir sayının diyor. Yine bir sayının diyorum. 3 eksiğinin eksi 3 yarısı 2'ye bölmektir. X eksi 3 bölü 2. Hangi sayının, yine sayıdan bahsediyoruz bilmediğimiz için x. Yarısının x bölü 2. 14 eksiği eksi 14 26'dır. Yani 26'ya eşittir diyor. Evet, bu şekilde bulduysanız tebrikler sevgili gençler, 20 puana ulaştık. Evet, üçüncü sorumuzda yine cebirsel ifadelerden benzer terimlerden bahsediyor. Neydi benzer terim? Katsayısı. Neydi benzer terim? Harfleri ve kuvveti aynı olan. Mesela 2x 5x ile benzerdir. 4x kare 5x kare ile benzerdir. Yani hem harfi hem üstündeki kuvveti aynı olacak. Tamam, hemen sorumuza gelelim. 2a diyor. O zaman a ifadesi arayacağım. Bak şurada 7a. AB var. Burada AB var. Burada x var. Yukarıda x var. X kare var. Şurada x kare var. Burada da c ve 4c var. Bu şekilde yaptıysan her bir doğru eşleşme 2 puan. Toplamda da 30 puana ulaştık. Dördüncü sorumuz örüntülerle alakalı sevgili gençler. Kuralı 7n eksi 3 olan bir sayı örüntüsünün ilk 5 adımını soruyor. Bakın kural bize neyi veriyordu? Bu sayıların kaçar kaçar arttığını veriyordu. Mesela 7n eksi 3 diyorsa bu sayı kaçar kaçar artıyordur? 7'şer 7'şer artıyordur. İlk terimi de 1 yazılarak bulunuyordu. 7 kere 1 7, 3 çıkar 4. Yani ilk terimi 4'müş. Bundan sonra istersen şurada 7 arttırarak ilerleyebilirsin ya da 2 yazarsın. İkinci terim 7 kere 2 14, 14'ten 3 çıktı 11 yapabilirsin. Zaten fark edersen hep 7 eklenerek gidiyor. 7 eklersin 18, 7 eklersin 25, 7 eklersin 32 olur. Acaba doğru mu yaptım? Kendinden emin değilsen bak birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim ve beşinci terim ya. Mesela beşinciyi test edebiliriz. 7 çarpı n yerine 5 yazacağım. Eksi 3. 7 kere 5 35, 3 çıkar bak 32 çıkıyor. Evet, bu şekilde yaptıysan bu sorumuzda 10 puanı geçiyoruz.
Evet, sorumuz konular tersten doğru geliyor sevgili gençler. Cebirsel ifadeleri bitirdik. Rasyonel sayılardayız. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma sorusu. Sorumuz 10 puandı. Toplama çıkarmanın kuralı neydi? Paydaları eşitle. Şuradaki parantezle başlayalım. 7 ve 6 olduğu için bunu 6 ile bunu 7 ile çarpıyorum. Gelip şuraya yazalım. 6 kere 5 30. 30 bölü 42 eksi. 7 kere 1 7 bölü 42. Aynı anda yapabiliriz işlemi. Hiç uzatmaya gerek yok. 14 ve 28. Bak sayılar biraz büyük olduğu için bizi zorlayacak gibi. Fakat şöyle bir kural var burada. Bak bu şöyle bir pratik var. Bu soruyu çözmeden önce sadeleştirebilirsin. Bak 14 eksi 4. Şuraya tekrar yazalım bak. Eksi 4 ve bölü 14 ya. Bunları sadeleştirirsem eksi 2 bölü 7 olur. Her ikisini 2'ye böldüm. Artı 15 ve 18'de 3'e bölersem 5 bölü kaç olur? 18 3'e böl 6 olur. Bak şuradakine benzedi. Yok hocam ben bunu göremedim dersen tutup 14 ile 18 de sadeleştirebilirsin. Yani paydalarını eşitleyebilirsin. Sadece biraz daha yukarıda eşitlemen gerekiyor. Büyük ihtimal 84'te eşitlenir ama hiç gerek yok. Ne dedik? Bu şekilde sadeleştirdikten sonra işlem yapabiliriz. Buna 6, buna 7 yazıyorum. Devam ediyorum. 6 kere eksi 2, eksi 12 bölü 42 artı 7 kere 5, 35 bölü 42. Bunu yaptıktan sonra artık paydalarımız eşit. Üstleri işlem yapabiliriz. 30'dan 7 çıktı. 23 bölü 42 eksi. Parantezimizdeki işlemi yapalım. Eksi 12 artı 35. 35'ten 12 çıkarabilirsiniz burada. 23 yapar. Eksi 23 bölü 42. Bak fark ettin mi? Burası da 23 bölü 42. Burası da 23 bölü 42. 23 bölü 42'den 23 bölü 42 çıkarırsan cevabı 0 bulursun. Evet, sıradaki sorumuz rasyonel sayılarda bölme işlemiyle alakalı. Ne yapacağız? Tabii öncelikle parantez içindeki işlemleri yapacağız. Bu işlemin pratik bir yöntemi vardı. Hatırlıyor musunuz? Derslerimizde işlemiştik. Uzun yöntemi neydi? Önce onu hatırlatayım. Paydaya 1 yazıyorsun. Ardından payda işliyorsun. Tabii biz bunu kullanmayacağız. Pratikten yapacağız. Neydi pratik? Sanki tam sayıya çeviriyormuş gibi bak. 3 kere 2 6. Aradaki işlemi uygula. 6'dan 1 çıktı. 5. 5 bölü 3. Yani bu ifademiz 5 bölü 3'müş. Şuraya yazalım. 5 bölü 3 bölü yazıyoruz. Aynı şeyi buraya uygulayacağım. 2 tam 1 bölü 3. 2 artı 1 bölü 3. Yine aynı işlem. 3 kere 2 6, 1 ekle 7. Bu da 7 bölü 3'müş. Artık bölmenin kuralını uygulayacağım. Neydi kural? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. 3 bölü 7. Bundan sonra çarpma işlemi. İstersen çarparsın ya da çarpmadan sadeleşme yapabilirsin. 3'ler birbirini götürdü. Cevap 5 bölü 7 oldu.
Evet, yeni sorumuz cebirsel ifadelerle ilgili eşitini soruyor. Yani burada cebirsel ifadelerde çarpma işlemi yapacağız. Olay çok basit. Ne yapıyorduk? Dağıtıyorduk. 2 kere 3, 6 yanında a var. 2 kere eksi 7, eksi 14. Bu kadar basit. Buraya geldik. 3 kere 2, 6a, 3 kere eksi 4, eksi 12. Eksi 5 kere 1, eksi 5. Eksi 5 kere eksi 4, eksi eksi artı yapar. Artı 20. Bir de yanında a var. Eksi 6 kere 2, eksi 12 yanında a var. Eksi 6 çarpı artı 1, eksi artı eksi yapar. Eksi 6. Son soru. 6 kere eksi 1, eksi 6. 6 kere eksi a, eksi 6a. Evet, bunların da her biri yine 2 puandı. Bulduysan 10 puana ulaştın. Bulduysan 10 puan daha aldın. Bu arada kaça ulaştık tam sayamadım. Ne yapıyorsun? Puanını toplamayı unutmuyorsun ve hala videoya beğeni atmadıysan destek olmak için beğeni atabilirsin. Bir rasyonel sayılarda sıralama sorusu. Konunun detayına girmiyorum. Bir önceki videomuzda, çalışma videomuzda, yani geçen haftaki videoda hepsini anlatmıştım. Takılıyorsanız onları izliyorsunuz. Şu an sadece bir kendimizi birlikte ölçüyoruz. Neydi? Payda eşitliyorsun ya da paylarını eşitliyorsun. Bakıyorum burada 5, 15 ve 3 eşitlenebiliyor. Bunu 3 ile, buna dokunmamıza gerek yok. Bunu da 5 ile eşitliyorum. Çarpalım 3 kere 2. A sayısı ne olacak? 6 bölü 15. B sayısı zaten 8 bölü 15'ti. C sayımızı da 5 ile çarp 5 bölü 15. Artık bundan sonrası kolay. Sıralama yapacağım. Hangisi daha büyük? Altlar eşitken kuralı kısaca hatırlatayım. Paylara bakıyorsan ters sırala. Eğer payları eşitse. Paydaları eşitse normal sıralıyorsun. O zaman biz de normal sıralayacağız. Kim daha büyük? 8 bölü 15. Yani B büyüktür. Sonra bu arada bize küçükten dediği için küçükten yapalım. Kafanız karışmasın. Kim daha küçük? C. Sonra A. En büyük olanı da B diyoruz. Bu da 10 puandı. Geçiyorum. Fark ettiyseniz sınavımız cebirsel ifade ağırlıklı. Bize cebirsel ifadelerde toplama işlemiyle ilgili bir soru sormuş. Bir dikdörtgenden bahsediyor. Uzun kenarı 4x artı 3'müş. Kısa kenarı 3x eksi 1'miş. Bunun çevresini soruyor. Hemen ne diyorsun? Eğer burası 4x artı 3 ise ne olacak? Burası da 4x artı 3 olacak. Bu kısa kenar 3x eksi 1 ise burası da 3x eksi 1 olacak. Toplamam gerekiyor çevre için. Tek tek yazıyorum. 4x artı 3 artı karşısı 4x artı 3 artı 3x eksi 1 artı 3x eksi 1. Yani bütün kenarları topluyoruz. Yaptığımız sadece bu. Bundan sonra ne yapıyoruz? Birbirine benzeyenleri, yani harfleri aynı olanları bir araya getiriyoruz. 4 tane x burada.
4 de burada 8. 3 burada 11. 3 burada 14. 14 tane x var. Tamam, x'leri hallettik. Şimdi sayılara geldik. Artı 3 burada. Artı 3 burada 6. Bir tane eksi var. 5'e düştü. Bir tane daha eksi var. 4'e düştü. Artı 4 diyoruz. Evet, çevremiz 4x 14x artı 4 oluyormuş. Ve videomuzun son sorusuna geldik. Çok adımlı işlemlerle ilgili bir soru. Çok zorlanmayacağınıza inanıyorum. Yine durdurup çözelim. Sonra da puanımızı yorum kısmına yazmayı unutmayalım. Evet, süremiz doldu. Neydi kural? Ana kesir çizgisini bul. Burası. Eğer aşağıdaysa işlem aşağıdan başla, yukarıdaysa yukarıdan başla. Burada hem yukarıda hem aşağıda işlem var. O zaman yapacağımız ilk işlemler şöyle kırmızı içine aldığım yerler. Tamam, hemen yapalım. Yukarıda ne var bak? 2 eksi 3 bölü 4 var değil mi? Neydi pratiğimiz? Çarp çıkar. 4 kere 2 8. 8'den 3 çıktı. 5 bölü 4. Yukarısı neymiş? Hatta soruyu tekrar yazalım bak. 1 eksi yukarıyı 5 bölü 4 bulduk. Aşağı geliyorum, aynı işlem. 1 artı 1 bölü 4. Yine pratikle yapalım. 4 kere 1 4. 1 ekledim. 5. Ne çıktı bakın? 5 bölü 4'e 5 bölü 4. Ne olacak? Eğer aynı rasyonel sayıyı, hatta aynı sayıyı birbirine bölerseniz, çünkü bölme işlemidir bu. Ne yapar? Cevap 1 çıkar. Yani buradan sonra şuradaki bütün işlemimiz 1 oluyor. 1 eksi 1 de 0 yapıyor. Burada şöyle yapalım. Bunu bulduk ama mesela buradaki rasyonel sayılar birbirinden farklı olsaydı. Şöyle geri sarayım. Farklı olsaydı ne yapacaktınız? Yine bu 1 eksiği yazdıktan sonra önce şu işlemi yapacaksınız. Bu işlemde kural neydi? Birinci aynen yazılır. Çarpma ikinci ters çevrilir. 4 bölü 5. Uzun yöntemle yapıyorum. Az öncekini görmediniz farz ediyorum. Tamam mı? Devam ediyorum. 5 kere 4 çarpmada üstler birbiriyle altlar birbiriyle. 5 kere 4 20. 4 kere 5 20. Şimdi 20'yi 20'ye bölersen 1 yapar. 1'den 1 çıkar 0 yapar. Bak uzatırsan da yine aynı konuya aynı sonuca varıyorsun. Evet, bu soruda 10 puandı. Bunu da yaptıysan 100 puana ulaştın demektir. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Hemen puanını hesaplıyorsun. Aşağıda yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Ayrıca takıldığın konular olsa onları da yorum kısmına yazabilirsin. Video serimiz devam edecek. Kaçırmamak için ekrandaki logodan kanalımıza abone oluyorsun. Yanındaki kutulardan diğer ders videolarına ulaşabilirsin. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Yeni videoda görüşürüz.